Videoyu başlattım, Sherlock masaya atladı. Sırf video çekeceğim diye de onu odaya kapatmak istemiyorum. Dün bir arkadaşım şey sordu. Dün video çektim, yükledim. Dedi ki şeye başladın hani spor, e, buz pateni bir şeyler, e, bu terapiyle birlikte yeni yeni şeyler, hani daha önceden yapmak isteyip yapamadığım şeyleri yapmaya başlamıştım. Neden onlardan hiç bahsetmedin dedi. Ben de dedim ki o evet, neden bahsetmedim. Bir tesise yazıldım burada. Ee, çok uzak değil, böyle bir yirmi dakika falan arabayla. Ee, güzel bir tesis ama bazı sıkıntıları var. O oraya gittiğim bir gün, bir iki gün gittim de oraya gittiğim bir gün daha böyle detaylı şey yaparım. Oradan da video falan çekerim. Şeyde de e, buz patenini de Taksim'de bir otelde alıyorum. E, fena değil hocam, iyi. E, dört beş ders falan aldım herhalde. Da ufak ufak, çok minik minik kendim gidebiliyorum öyle. Hocayı henüz bırakamıyorum. Başka? Ha, bugün mesela gideceğim, akşam sekizde dersim var. Gittiğimde şey yaparım. Sağdan soldan bir şeyler çekerim. Daha önceden de çekmiştim herhalde. Bir dersi çekmiştim. Hani olur da video çekersem bu konuyla alakalı diye. Eklerim diye düşünmüştüm. Belki onları eklerim. Yazında tekerlekli paten dersi alacağım. Buz patenimi bir kotarsaydım. Bununla başlamak daha iyiymiş. Ee, çünkü şey, bu daha zor olduğu için diğerine alıştıktan sonra buna geçiş birazcık sıkıntılı olabiliyormuş. Ama bunda yaparsan diğerine çok daha kolay şey yapıyormuşsun, kotarıyormuşsun. Öyle. Merhaba.
Burada giriyorum derse. Ay dışarısı ne kadar soğukmuş. Üşümüşüm. Nevroz. Derse girmeden önce bir lavaboya geçeyim çünkü soğuk ya. Şey yapıyor. Herhalde montla kayacağım. Çok soğuk olacak bugün ya. Of. Oo. Benden önce ders var mı acaba? Ay kalabalık da gözüküyor. Normalde sakin oluyor. Ay inşallah düşmem bugün de. Eldiven getirmedim. Ekipmanlarımı giyiyorum.
Dizlikler de tamam. Ay ders fena değildi. Beni birazcık zorladılar. Çünkü düşmekten çok korkuyorum, cesaret edemiyorum bazı şeylere diye. Güzel. Bayağı hocadan ayrıldım yani. Artık gidiyorum. Diyorlar ki size bir spot ışığı ayarlayalım da bize bir gösteriyor. Dün çok geç saatte aldım ya dersi. Dünden beri karnım ağrıyor. Böyle eğer apandisitim patlamadıysa sancım o yüzden. Çok acıyor karnım çıban gibi. Bir de otele girerken falan çok şey çekememişim. <laughs> Kamerayı böyle tutuyorum. Ben video çekiyorum gibi gözükmekten utandığım için çaktırmadan tutmaya çalışırken çok böyle aşağıdan aşağıdan çekmişim. Bugün bakabildim çektiklerime. Ve şey... Hmm, gerçi bunu başta mı söylemem lazım? Acaba aynı ayrı bir kayıt yapıp en başta şey mi söylesem? Yani ben buz pateni yaparken kendimi çekmedim. Çünkü henüz yapmıyorum. Buz pateniyle alakalı bir video ya. İnsanlar buz pateni öğreneceğim sanıp o amaçla izlemesin. Boşuna vakitlerini almayayım. Açıklamaya yazarım ya. Şimdi burada söyledim, bunu kesip başa ekleme falan onlar. Üşenirim. Karnım çok acıyor. Yani eğer buz pateni yapacaksanız çok geç saatlerde ya da sabahın çok erken saatlerinde almayın. Pist aşağıdan soğuk soğuk. Biraz hassas bünyeniz varsa karın ağrısı yapabilir. Gece uykumda bile bununla, bununla alakalı rüyalar görüyordum. Karnıma bir şeyler oluyordu rüyamda. O kadar canım yanıyor yani. Böyle birden başladı. Gaz sancısı gibi. Ne olduğunu anlayamadım. Geçmedi hala. Dün. Bir de sekizde girmedim derse yani yedi buçuk gibi falan girdim. sekizi geçerken sekize beş gece falan çıktım. Kedimin başı ağrıyor herhalde. Burada onun bir tane otu var kedilere ağrı için. Şey yaptım, ona sürtünüp duruyor dedim sabahtan beri. Şuna. Uyanamadım da. Uyku sesiyle video çektim. <laughs> Hadi bye. Bir arkadaşıma buz pateninden beri karnım ağrıyor dedim. Acaba buzda yaptığın hareketlerden mi dedi. <laughs> Sanki salto atıyorum dedim. Kımıl kımıl gidiyorum, o kadarcık hareketten insanın karnı ağrır. Soğuktan ağrıyor dedim.
Onunla konuşurken Sherlock evin içinde o kadar hızlı koşuyor ki duvarlara, kapının kenarlarına falan çarpıyor. Kendini çarptı yine bir yere. Makinenin kapağına çarptı. Şey, sonra aklıma işte şey geldi. Sorayım, belki bilen, beni aydınlatacak biri vardır diye düşündüm. Bir senedir falan Sherlock halının yüzeyine yapıyor. Yani diğer odaların değil, kumunu koyduğum odanın halısının üzerine yapıyor. Kumunu değiştirdim, kumunun markasını, kum kabını, kumunu koyduğum yeri. Şey diye düşünüyorum, hani tripli olduğu zamanlarda yapıyor. Evde yalnız kalıyor diye öyle yapıyor diye düşünüyorum ama ne yapmam gerek bilmiyorum artık. Her sabah uyanıyorum, öyle bana bir hediye bırakmış halının üstüne. Allah'tan başka odalar falan değil. Onun odası. Kütüphanede kalıyor o şeyi. Kum kabı falan orada. Kabı mı küçük geliyor acaba? Daha da mı büyütmek gerekiyor? Bayağı büyük çünkü benim oğlum. Böyle ayı heybetli oldu. Derdi ne acaba?
Güzel bir fırsat. Teşekkür ederim. sıfır beşte ama şeyde.
He?
Siz mi aldınız sıfır beşte de video?
Şimdi genişle.
Ha, geniş aldınız.
Aha.
Okey, tamam. Sinematik modda bile böyle.
Aa, evet öyle yapabiliriz.
<laughs> İsterseniz açabilirim.
Hı hı.